Görüldüğü üzere şu anda kırmızı pancarımızı hazırladık. Limonumuzu sıktık. Yine bir özel bir karışım sağlığımız ve sıhhatimiz için hazırlıyoruz arkadaşlar. Katı boya sıkacağını sıkıyoruz. Ve bu şekilde içeceğiz arkadaşlar. Evet, karışımımız gayet güzel bir şekilde hazırlandı. Makinemizi kapattık. Ve bu çok özel bir karışım arkadaşlar. Kalsiyum, mineral, vitamin, her şey var arkadaşlar bu karışımda. Vücudumuzu besler, kemiklerimizi besler. Kırmızı pancarın faydalarına bakın arkadaşlar, göreceksiniz. Ve limonumuzu da karıştırıyoruz. Görüldüğü gibi limon suyumuzu ilave ediyoruz. Ve afiyetle biz bunu içeceğiz arkadaşlar. Muazzam bir detoks yapıyoruz. Virüslere karşı, bakterilere karşı vücudumuzu güçlendiriyoruz. Sindirim sistemimizi, bağırsaklarımızı güçlendiriyoruz arkadaşlar.